Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre siyah bir kadın veya siyah bir genç Mescid-i Nebevi'yi süpürürdü. Bir ara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o kadını veya genci göremeyince onun nerede olduğunu sordu. Öldü dediler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bana haber verseydiniz ya buyurdu. Sahabiler o kadını veya genci önemsememişlerdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sözüne devamla bana mezarını gösterin buyurdu. Mezarını gösterdiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun cenaze namazını kıldırdıktan sonra şöyle buyurdu. Bu kabirler orada yatanlar için zifiri karanlıktır. Üzerlerine kılacağım namaz sebebiyle Allah Teala onların kabirlerini aydınlatır. Bu konudaki diğer bir rivayet de yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu söyledi. Saçı başı dağınık, eli yüzü tozlu, kapılardan kovulmuş öyleleri vardır ki bu şöyle olacak diye yemin etseler Allah onların dediğini yapar. Yine bu konudaki diğer bir rivayette de Üsame radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber aleyhisselam şöyle buyurdular. Cennetin kapısında durup baktım. Bir de gördüm ki içeri girenlerin çoğu yoksullardı. Zenginlerse hesap görmek için alıkonulmuştu. Cehennemlik olduğu kesinleşenlerin de ateşe girmesi emrolunmuştu. Cehennemin de kapısında durup baktım. Bir de gördüm ki cehenneme girenlerin çoğu kadınlardı. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadislerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. bir. Hiç kimseyi küçük görmemeli, herkese değer vermelidir. iki. Kendileriyle bir arada yaşanılan kimseler aranıp sorulmalıdır. üç. İyi insanların cenaze namazlarını kılmaya çalışmalıdır. dört. Mescitleri temiz tutmak, onların temizliğiyle meşgul olmak Allah katında değerli bir iştir.
beş. Hazreti Peygamber'in benzeri olaylarda da görüldüğü gibi kabirdekilere şefaat ettiği bilinmektedir. altı. Allah Teala görünüşe değil, gönül parlaklığına, davranış güzelliğine değer verir. yedi. Mal, mülk, soy, sop gibi geçici değerler yalnız başına bir şey ifade etmez. Önemli olan iyi bir kul olabilmektir. sekiz. Basit görünüşlü kimselerin arasında Allah'ın değer verdiği iyi insanlar bulunduğu unutulmamalıdır. dokuz. Allah Teala Peygamber Efendimiz'e cenneti ve cehennemi göstermiş, o da bize cennet ve cehennem hakkında bazı bilgiler vermiştir. on. Cennetlikler fakirler ile Allah'ın gösterdiği yolda gidenlerdir. on bir. Allah'a karşı gelen, onun buyruklarına uymayan, kocalarına karşı nankörlük eden kadınlar cehennemliktir. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak bu hadis-i şeriflerden ibretler alabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Amin.